Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İYİ Parti'de C H P'ye ittifak kapılarını kapattı. İYİ Parti'nin yerel seçimlerde C H P ile yeniden bir ittifak gerçekleştirip gerçekleştirmeyeceği merak edilirken, Teşkilat Başkanı Buğra Kavuncu dikkat çeken bir çıkışa imza attı. İYİ Partili Kavuncu, parti tabanımızda, teşkilatlarımızda bundan sonraki süreçte ne olmadığımızı değil, ne olduğumuzu anlatacak bir şekilde seçime gitme arzu ve isteği çok yüksek. Bizi kendimizi anlatmaktan alıkoyacak hiçbir oluşuma parti tabanımızın da sıcak bakmadığına dair tespitimiz var ifadelerini kullandı. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı olarak girdiği seçimlerden mağlubiyetle çıkınca parti içinde değişim ve istifa çağrılarına maruz kaldı. İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu olmak üzere birçok isim Kılıçdaroğlu'na karşı kazan kaldırırken bir kötü haber de genel seçimlerde ittifak yaptığı İYİ Parti'den geldi. İYİ Parti Teşkilat Başkanı ve İstanbul Milletvekili Buğra Kavuncu, Amasya İl Teşkilatı'nı ziyaretinde dikkat çeken açıklamalarda bulundu. C H P ile yerel seçimlerde ittifak yapılıp yapılmayacağı sorulan Kavuncu, parti tabanı ve teşkilatların bunu istemediğini belirtti. Kavuncu şunları söyledi. O konuyla ilgili genel merkezimizin almış olduğu bir karar herhangi bir görüşme henüz neticelenmedi, yapılmadı. İlerleyen süreçte en kısa sürede bu konuyla alakalı da genel merkezimiz bir karar alacaktır. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.